İçin duaya, burada hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ve merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Helal eder misiniz? Allah dünyada da ahirette de bu helalliğinizi de en güzel şekilde kabul ve karin eylesin. Rabbim sizlere sabırlar ihsan eylesin. Ruhları için.
İki arkadaş beraber asansöre biniyorlar bizim çocuklar. Üçüncü arkadaşlarını almak için. Sitenin içinde bulunan 5. katla 6. katın arasında asansör boşta kalıyor. Asansör arada kalıyor yani. Bunlar itfaiye çağırıyorlar. İtfaiye gelip hem alttan hem üstten açıyor kapıyı.
Oradaki sakinlerin açmaması, alttan açmamasını gerektiğini söylüyorlar. Yani düşürebilirsiniz, alttan niye alıyorsunuz? Çocuğu yukarıdan çekin alın diyorlar. Siz ne karışıyorsunuz diyor itfaiyeci arkadaşlar. Üç kişiler çekip ilk önce Beren Su'yu almaya kalktıkları zaman Beren Su'yu önce düşürüyorlar, sonra ikinci çocuğu normal çıkartıyorlar o panikle. Yani tamamen yaptıkları iş lüzumsuzluk, çok çok özür diliyorum. Yani iş bilmemezlik ya da insana değer vermemezlik. Bunların normalde bu çocuğun canına kastı demiyorum. Hayır, kesinlikle kimsenin bizi tanımadığı, kasten yapmadığına adım gibi inanıyorum ama yaptıkları iş sadece sorumsuzluk. Yani görevini yapamamak ya da çok bilmişlik olsa gerek ki çocuğa herhangi bir emniyet kemeri takmadan veya herhangi bir önlem almadan asansör boşluğuna kaldıramayıp kendi eliyle düşürüyor. Yani itfaiyenin yaptığı bu. Diyeceklerim bu kadar. Yani Rabbim bize verdiyse başkalarına vermesin diye bu açıklamayı yapıyorum. Ha, kasıtlarının da olmadığını düşünüyorum ama ateş düştüğü yere yakıyor. Teşekkür. Üst taraftan şöyle düşünün. Çocuğu almaya kalktıkları zaman asansör yukarıdayken yukarıdan almaya çalışıyorsun ya sen aşağıdasın. Önün zaten istesen de istemesen de önün boşluk. Yani önün asansör boşluğu. Çocuk ağır gelince dengesini kaybedip eliyle düşürüyor aşağı. Yani yukarıdan alacak ya. Aslında öyle değildir. Ya kemer bağlanması gerekir ya üstten çekilmesi gerekir kesinlikle. İnsan hayatını boş verin. Ülkemizde biliyorsunuz. Kediye köpeğe bile en ufak bir şey olduğu zaman devletimiz peşine düşüp en ağır cezayı verir. Ki bu bizim canımız ciğerimizde. Burada sadece ihmalkarlık var diyorum. Görevi önemsememe var, çok bilme var ve ben her şeyi bilirimle olmuyor. Her şeyi bilirsen işte böyle ocaklara ateş düşürüyorsunuz. Ondan sonra yapacak bir şey yok. İşte sonumuz bura, gideceği yerde burası. Görüyorsunuz. Budur yani. Tabii ki şikayetçiyiz. Sonuna kadar da şikayetçi olacağız Allah'ın izniyle. Ben savcımın söylediğiyle ifade verdim ben size. Yani savcımın birebir itfaiyecinin elinden düşürdüğünü teyit ettiğiyle ben size karşılığını verdim. Zaten soruşturma dosyası açıldı. Dosya numarasından takip edeceğiz. Yani bunun burada kalmamasını istiyoruz. Adaletin yerini bulmasını diliyoruz. Üç tane arkadaşımız, üçü görevli yukarı çıkmış. Şoför arabadaymış. Şoförün herhangi bir sıkıntısı yok. Gittiğimiz sorduğumuz zaten şoka girmişti. Direksiyonda oturuyordu. Öbür arkadaşların üçü müdahale ederken birisi işte yukarıdan alacak, öbürü de onu tutacak. Yukarıdan alan kişi çocuk yani 13 yaşında denip de çocuğu hafif düşünürken çocuğun kilolu veya uzun boylu olmasından, ağır olmasından o indirirken dengeye sağlamıyor. Sağlayamadığı zaman kendi de düşecek konuma gelince çocuğu bırakıyor aşağı. Yani olay bundan ibaret.
Ders seçimini yaptırıyor. Arkadaşlarıyla paylaşmaya gitmiş. Asansör 5 ile 6. Arasında kalıyor. İtfaiyeciler geliyor 4 kişi. Hiçbir tedbir almadan kapıyı açıyorlar. Kapı asansör ortada kalıyor. Alttan almaya çalışıyorlar.
Asansörcü bir tanesi kızını çıkartıyor. Bizim kıza gelince bırakıyor, aşağı düşüyor. Yani resmen cinayet. Başka hiçbir şey değil. Yani sen yani gözün önünde bırakırsa ne olur?
Bırakıyor derken yani o an
Direkt asansör boşluğuna düşüyor.
elinden mi kayıyor yani?
Aynen öyle.
Bırakıyor derken
Yani savcılıkta da bu şekilde ifadeleri vardı zaten.
nasıl ifade vermiş?
Onun asıl ifadesini abim size daha daha net anlatabilir. Şimdi ben kimseyi yanıltmayayım ama ben gördüklerim, duyduğum kadarıyla bu.
Siz duyduğunuz kadarıyla bir söyleseniz.
Yani bile bile cinayet oldu. Tabii ki biz burada bütün yani kesinlikle itfaiyecilerin hepsini karıştırmıyorum. Ama görevini yapamayan insanlar var. 4 tane itfaiyenin elinden yani 13 yaşındaki, 14 yaşındaki bir kız çocuğu nasıl kayar aşağı düşer? Yani asansörü aşağı alabilirsin. Hiçbir şey yapmıyorsan bir kemer bağlayabilirsin. Ya da tutabilirsin.
Hiçbir güvenlik önlemi almadı.
Hiçbir güvenlik önlemi, hiç bile bile cinayet işlemişler.
Ellerini
Hissettiler de çocuğumun ölümüne vesile oldular.
Hiçbir şey yapmasalardı, asansörde kalsaydı.
Yani bunlar gerçekten işin ehli olan insanlar olsaydı nasıl çalışılacaklarını bilirler de benim çocuğum şu anda hayatta olacak.